Ay çok derin lan. Gel aşkım. Tamam. Eşek sıpası gelsene. Ay, Allah'ım ya. Nasıl geçtiniz siz oraya Emin? Siz oraya nasıl geçtiniz? Yürü, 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 yürü. Yürü. Gel hadi gel. Gel, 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 gel.
Kıymetli seyircilerimiz, kanalımıza desteğinizi bekliyoruz. Lütfen bildirim zilini açarak kanalımıza abone olur musunuz? İzlediğiniz videolarımıza yapacağınız yorumlar ve beğeniler bizim için çok önemli ve çok kıymetli. Çevrenizde ilginç olaylar ve hikayeler varsa lütfen WhatsApp hattımıza yazarsanız en kısa sürede size geri dönüş yaparız. Desteğiniz için şimdiden teşekkür ederiz. WhatsApp hattımız sıfır beş yüz otuz beş iki yüz yirmi dokuz otuz beş otuz altı.